Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Urfa biberli ve kapya biberli domates sos yapacağım. Dilerseniz kahvaltılarda, dilerseniz çocuklarınıza mama olarak, dilerseniz çorbalarınıza salça niyetine veya üzerine yumurta kırarak tüketebilirsiniz. Birçok alternatif olarak yaptığımız sosu kullanabilirsiniz. Şunu da belirterek başlamak istiyorum. Domateslerimizin kabuğunu kesinlikle soymadan yaptık. Hemen aşama aşama yapmaya başlıyoruz. Hemen sizlere domateslerimi göstermek istiyorum. Ardından kapya biberlerimi. Biz acı sevdiğimiz için içerisine Urfa biberi de ekledik. Hemen Urfa biberlerimi de şöyle sizlere göstereyim. Toplamda 50 kilogram yaptım. Balkonda da domates ve biberlerim duruyor. Akşama kadar bitirmeye niyetim var. Evet, bu şekilde baş kısımlarını kestikten sonra ikiye ayırıp elma dilimi şeklinde doğruyoruz. Gelişi güzel de doğrayabilirsiniz. İlla elma dilimi olmasına gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde kabuklarıyla beraber doğruyoruz. Kabuklardan sonra aynı şekilde biberlerimizi de doğrayacağız. Bir başta sarımsak soymamız gerekiyor. O aşamalara birazdan geleceğiz. Yapımı o kadar kolay ve basit ki bir kez yaptıktan sonra her yıl yapacağınızdan hiç şüphem yok. Kış aylarında hormonlu domatesler almak yerine yaz aylarında bol bol maliyeti düşük olarak alıp kış aylarında hem elimizin altında hem de daha sağlıklı olarak tüketebiliriz. Videonun başında sizlere birçok alternatiflerden bahsetmiştim. Soslarımızı nerelerde kullanabiliriz? Sizlere fikir vermek amacıyla saymaya devam etmek istiyorum. Makarna yaptıktan sonra ketçap niyetine üzerine dökebilirsiniz. Daha sağlıklı oluyor. Katkı maddesi bulunmadan güvenle hem kendiniz hem de çocuklarınız tüketebilirsiniz. Ayrıca çorba yaparken içerisine salça niyetini de ekleyebilirsiniz. Yaz aylarında dondurucuya patlıcan, fasulye veya bamya bırakıyoruz. Direkt dondurucudan çıkartıp yapmış olduğumuz sosu üzerine ekleyip pişirip ana yemek olarak servis de edebilirsiniz. Bunun gibi birçok alanda kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnanın saymakla bitmez. Evet, hemen biberlerin doğrama aşamasına geçtik. Biberleri yıkamıştım. Şöyle tohumlarını içerisinden alarak doğruyoruz. Eğer tohumların içerisinde tamamıyla geçmesini istiyorsanız doğradıktan sonra da yıkayabilirsiniz. Yıkandığı zaman kesinlikle içerisinde tohum kalmayacaktır.
Daha önceden de belirtmiştim, kışlık yaparken el birliğiyle yapıyoruz. Hep beraber yaptığımız zaman daha kolay oluyor. Ve bir baş sarımsak, hemen bir baş sarımsağımı da soyuyorum. Bir büyük baş sarımsak soydum arkadaşlar. Eğer sizin baş sarımsaklarınız küçükse 2 adet soyun. Domatesleri tencerenin içerisine ekledim. Hemen üzerine doğramış olduğumuz biberleri de ekliyoruz. Biberler acı ve tatlı karışık olduğu için doğradıktan sonra birkaç kez karıştırdık. Tamamıyla orantılı olsun diye. Domates ve biberleri ekledikten sonra içerisine sarımsaklarımı da ekliyorum. Her bir tencereye yaklaşık 6-7 adet ekledim. Tuz eklemiyoruz. Sos yapımlarında kesinlikle pişirme aşamasında tuzumuzu eklemiyoruz. Aksi halde aşırı derecede sulu gelir. Piştikten sonra o aşamayı sizlere anlatacağım. Evet, domatesleri bıraktık kabuklarıyla beraber. Üzerine doğramış olduğumuz biberleri ve sarımsakları da ekledikten sonra ocağımızın üzerine alıp pişmesini bekliyoruz. Kaynadıktan yaklaşık 1-1,5 saat sonra blenderdan geçireceğiz. İyice biberlerin ve domateslerin yumuşaması ve ezilmesi gerekiyor. Eğer sizler benim gibi çok fazla yapmak istemiyorsanız, ölçülü istiyorsanız 4 kilogram domates, 2 kilogram biber kullanın. Toplamda 6 kilogramdan da yapabilirsiniz veya 6 kilogram domates, 4 kilo biber de kullanabilirsiniz. Burada yapılan yöntem önemli. Biber miktarını kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde acısını da kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İyice pişti ve ezildi. Görmüş olduğunuz gibi blenderdan iyice geçiyorum. Arkadaşlar, blender'ı çalıştırırken ara ara dinlendirin. Çok uzun çekmemiz gerekiyor. Yaklaşık 5-6 dakikayı buluyor. Ara ara dinlendirin ki blenderınıza zarar vermesin. Daha önce deneyimlediğim için sizlere bu konuda da bilgi vermek istedim. Eminim ki aranızda ilk kez yapacak olanlar da vardır. Bundan dolayı detaylı anlatmaya çalışıyorum. Evet, iyice blenderdan geçtik. Hemen tuz miktarını ayarlıyoruz. Yaklaşık tenceremde 10 kilograma yakın sosum var. 3 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Eğer 6 kilodan yapıyorsanız 2 yemek kaşığı eklemeniz yeterli olur. Ardından 1 çay kaşığı sıvı yağımı da ekledim. Yani ayçiçek yağı.
Ve iyice karıştırıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Tam istediğimiz gibi oldu. Kış aylarında bayağı rahat edeceğiz arkadaşlar. Bu işlemleri yaparken altını kapatmadım. Bunun bilgisini de sizlere vermek istiyorum. Tuz miktarını tekrardan yinelemek istiyorum. Benim gibi fazla yapmayacaksanız, eğer 6 kilodan yapmak istiyorsanız 4 kilogram domates, 2 kilogram bibere 2 yemek kaşığı eklemeniz yeterli olacaktır. Toplamda 6 kilograma 2 yemek kaşığı. Benimki fazla olduğu için 3 yemek kaşığı ekledim. Evet, hemen kavanozlarımın içerisine ekleyip kapağını kapatıp ters çevireceğim. Görmüş olduğunuz gibi fokurdamaya devam ediyor. Altını kapatmadım. Ocağınızın ısısı en düşük seviyede olsun ki dibi tutmasın diye. Pişme aşamasında da ara ara karıştırmamız gerekiyor. Alttan üste doğru arkadaşlar. Biberlerin pişmesi için o kısmı atlamıştım. Hemen belirtmek istedim. Evet, içerisine eklemeye devam ediyoruz. Kenarlarını da bir kağıt havluyla sildikten sonra kapağını kapatıp hemen ters çevirelim. Hemen bunu bitirdikten sonra arkadaki kaynıyor. Ocağın ısısını en düşük seviyeye getirdim. Hemen ardından blenderla geçirip tuzunu ve yağını ekledikten sonra aynı şekilde kavanozlarıma ekleyeceğim. Ve hatırlatmamızı yapmazsak olmaz arkadaşlar. Hemen hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız, bu tarz pratik ve seçilmiş tariflerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, ertesi günü gece bitti arkadaşlar soslarım. Bir hayli çıktı, görüyorsunuz. Kış ayında bayağı bir rahat edeceğiz. Şöyle 2 kilogram ve 3 kilogramlıklara da bıraktım. Kış aylarında hormonlu domatesler yerine yaz ayında bol bol bu şekilde yapalım ve kış aylarında rahat edelim. Gönül rahatlığıyla tüketelim, sağlıkla inşallah. Evet, veda etme zamanı geldi. Umarım sizlere faydalı olmuştur ve umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Hoşça kalın.